Owen aşırtıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Müthiş bitirebilecek mi? Neymar ezeli rakibiyle karşı karşıya. Büyük şans. Etkili.
Düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için
Ney Neymar. Ve gol geliyor. Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
aceleci davranmamaları ve disiplinlerini
Neymar. Ve top ağlarda. Ve
bir vuruş olabilir.
yola devam. Suarez. Ve topu ağlara yolluyor.
eighteen, Suarez.
Maçın kalan son on beş dakikası.
Number fourteen, Modric. Coming on the field, number nine,
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol
Ve şut geldi. Gol geldi. Messi kısa oynuyor. Ani bir kontratak şansı. Fırsat yaratmayı başardı. Büyük fırsat. Gol mü? Şuta çeviriyor. Attıkça atıyorlar. Ve müdahale geliyor. Roberto Carlos. Kroos. Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Six added minutes has been indicated.
Ve ilerliyor. Bale. Çok güzel bir gol.
David Villa.
Bale.
Coming on the field, none.
Etkileyici bir müdahale. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.